Değerli izleyicilerimiz, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtan ve yansıtmaya devam eden kültürüyle, doğasıyla, özellikle de insanların sıcacık yüreği ve samimiyetiyle bizleri bizden eden bir ilimiz Şırnak'tan sizlerle beraberiz. Yanımda eğitimle alakalı bütün detay bilgileri sizlere aktarabilecek, en doğrusu, en iyisi, en kaliteli eğitim nasıl olur anlatacak olan kurumumuzun müdürü Mehmet Kabul Beyefendi bulunmakta. Merhabalar Mehmet Bey, nasılsınız? Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Ben
Hoş bulduk. Bizleri burada güler yüzünüzle ağırladığınız için sizlere teşekkür ediyoruz.
teşekkür ederim. Sağ olun.
Mehmet Bey, bizlere biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben Şırnak ATAK ÇABA Özel Eğitim Kursu'nun müdürüyüm. Matematik öğretmeniyim aynı zamanda. 10 yıldır özel sektörde çalışıyorum. Öğrencilerimiz için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. 2008'de dershane olarak işe başladık. Daha sonra Milli Eğitim'in getirdiği tek ders uygulamasıyla beraber matematik kursu olarak açıldık. Ancak bunun bir dezavantajı var. Tek ders vermemiz maalesef öğrencilerimizin başarısını azaltıyor. Biz eski dershane sisteminin tekrar geri gelmesini istiyoruz. Çünkü milli eğitimi tamamlayan ve destekleyen kurslardık. Şu an böyle bir durumdan maalesef yoksun kaldık. Dolayısıyla öğrencinin istediği başarıya ulaşmamız biraz zor oluyor.
Peki sizlerle iletişime geçmek isteyen izleyenlerimiz sizleri nerelerden takip edebilirler?
Sosyal medyadan Instagram, Facebook, Şırnak ATAK ÇABA Özel Eğitim Kursu aracılığıyla bize ulaşabilirler.
Sosyal medya platformlarında bizler varız diyoruz. Vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere teşekkürlerimi sunuyorum.
Ben teşekkür ederim.